Selamlar, günaydınlar, iyi akşamlar. Her ne zaman izliyorsunuz? Bugün ne yapıyoruz? Bugün canlılarda enerji dönüşümleri ve fotosentez konusunu tokatlıyoruz. Evet, şimdi neymiş şu canlılarda fotosentez konusu, ne yapmış, ne anlatıyormuş bakalım hemen. Sevdiğimiz bir abimizdir. Canlılara enerji dönüşümü. Giyinmeyi adabı iyi bilir. Mesela ben bilmem. Çok soru çıkar, çok soru sorar, çok da saatler ister, mantık ister. Mesela ben istemem. Her neyse, canlılık ve enerji. Enerji bütün metabolik süreçlerin ayrılmaz bir parçasıdır. Hücre canlılığını devam ettirebilmek için enerji ihtiyaç duyar. Enerji bir değişikliğe neden olma kapasitesidir. Buradaki enerji tanımı çok güzel ve bence felsefik bir tanım. Enerji bir değişikliğe neden olma kapasitesidir. Yani burada gerçekten yani normal biyolojik bir tanımdansa bence felsefik bir tanım yapmış. Doğadaki enerjinin ısı, ışık, elektrik, ısı, ışık, elektrik, ses, hareket, potansiyel ve nükleer enerji gibi türleri bulunur. Durağan haldeki bir cismin ya da maddenin biriktirdiği enerjiye potansiyel enerji denir. Organik besinlerin kimyasal bağlarında depolanan enerji potansiyel enerjidir. Bir cismin ya da sistemin hareketinden dolayı sahip olduğu enerji ise ne diyoruz efendim? Kinetik enerji. Burada bunların tanımını falan vermiş. Bunları zaten biliyoruz. Çok da anlatmama gerek yok. Besinde kimyasal enerjiyi aldık. Hamburger, ham ham yedik. Ne oldu bu? Isı enerjisi ve ATP'ye dönüştü. Sonra bu ATP enerjisi neye dönüşüyor? Koşuyoruz. Kinetik enerji ve ısı enerjisine geri dönüşüyor. Çok güzel. Yaşam hücrelerinin içinde karmaşık reaksiyonların ağları üzerinde sürdürülür. Hücrelerde büyüme, üreme, hareket, biyosentez, aktif taşıma gibi yaşamsal faaliyetler için gereken yapım ve yıkım tepkimelerine metabolizma denir. Anabolizma ve katabolizma olarak iki tip metabolik olay vardır. Anabolizma yapım, katabolizma ise yıkım demektir. Zaten anabolizma hani anadan geliyor. Analar yapım unsuru, katabolizma da kat, kesmek İngilizce. Basit moleküllerden kompleks yapıda sentezlenmesine anabolizma, karmaşık moleküllerin basit moleküllerine parçalanmasına katabolizma denir. Protein sentezi, fotosentez anabolizmaya, oksijenli solunum ve oksijensiz solunum, fermentasyon katabolizmaya örnek olarak verilebilir. Enerji gerektiren tepkimelerine endoergonik tepkimeler, enerji açığa çıkaran tepkimeler ise egzergonik tepkimeler diyebiliriz. Zaten dün değil birkaç gün önce entalpi konusu anlatmıştım. Eğer orayı dinlemediyseniz gidin oraya dinleyin sonra gelin. Çünkü entalpi ne demek bilmiyorsun. Egzotermi ne demek bilmiyorsun. Endotermi ne demek bilmiyorsun. O zaman dinle öyle gel. Canlılardaki endoorganik ve egzergonik moleküller arasındaki aracı molekül ATP'dir. Egzergonik ve endergonik olaylar bu olayların ATP döngüsünü falan neymiş? Ne? Egzergoniğe bakalım. Egzergonik ne demek? Dışarı ısı veriyoruz. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyon bunlara örnektir. Burada enerjiyi verdik. ADP'den ATP. Yani fosforilasyon yaptık. Bir tane suyumuz çıktı. Sonra bunu geri kullandık. Enerjiyi ne yaptık? Biyosentez tepkimeleri, aktif taşıma, sinirsel iletim, fiziksel ve kas faaliyetlerinde kullandık. Bunlar da enerji gereken tepkimeler. Burada neden bahsetmiş? Yani ısı alan şeylerin kararsızlığının artmasından bahsetmiş. Minimum enerji maksimum düzensizlik muhabbeti, bunu zaten biliyoruz. Canlılığın devamı için enerji. Canlılar pek çok reaksiyonu gerçekleştirmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Gerekli olan bu enerjiyi ototroflar kendi ürettikleri besinlerden, heterotroflar ise dış ortamdan aldıkları besinlerden sağlar. Canlılar tarafından besinlerin kimyasal bağlarındaki bu enerji doğrudan kullanılamadığı için ATP'ye dönüştürülür. Biz ATP'yi neden dönüştürüyoruz? Bunun mantığını burada yatıyor. Bunun mantığı burada yatıyor. Neden ATP'ye dönüştürüyoruz? Çünkü enerji doğrudan kullanılamadığı için ATP'ye dönüştürülmüştür. ATP'nin açılımı nedir? Adenozin trifosfat. Adenozin trifosfat. ATP yaşamsal faaliyetlerde kullanılan enerji kaynağıdır. ATP hücre içinde sentezlenir. Başka bir hücreye aktarılamaz, depolanamaz. Hücrede elektrik, ısı, hareket gibi enerji formlarına dönüştürülür. Şimdi biraz ATP'nin yapısıyla inceleyelim. Şimdi bir tane azotlu organik bazımız var. Bildiğiniz üzere adenin. Yani pürin olduğu için çift halkalı oluyor. Diğeri neydi? Guanin. Bravo gerçekten. Şimdi adenin organik bazına bir tane riboz şekeri eklediğimizde bu ne oluyor? Adenozin oluyor. Adenozine bir tane fosfat eklediğimizde ne oluyor? Adenozin monofosfat. İki tane adenozin difosfat. Üç tane de ekleyince adenozin trifosfat. Burada sizi şöyle tongaya düşürmeye çalışıyorlar. Mesela adenozin trifosfat ya. Her fosfatın arasında ne var? İki tane bağ var burada yani. Üç tane bağ var diye sizi düşürmeye çalışıyorlar. Düşmeyin. Tamam. Zaten bunların arasında glikozit, fosfosester, yükselen fosfat olduğunu zaten biliyorsunuz. Videolarımı izlediğiniz için teşekkürler. ATP nükleotit yapılı bir moleküldür. Azotlu organik baz adenin, 5 karbon şeker riboz ve 3 fosfat grubundan meydana gelir. Adenozin bazı falan filan. Çat çat çat. ATP molekülü tüm canlı hücrelerde bulunur. Hücrelerde gerçekleşen birçok metabolik faaliyette ATP molekülü kullanılır. ATP sentezlenmeyen hücrelerde canlılık sona erer. Yani canlılığın bir kanıtı olarak ATP'yi verebiliriz. Tüm bunlardan dolayı ATP molekülü canlıların kullanabildiği evrensel enerji kaynağı olarak kabul edilir. ATP molekülünün hücre solunumu ile yapımına ve metabolik faaliyetlerde kullanımı üzerine yıkımına ATP döngüsü denir. ATP molekülü sürekli kullanılan ve yenilenebilen bir moleküldür. Şimdi ATP'nin üretilmesine, fosforilasyon yıkılmasına defosforilasyon diyoruz. Ve ATP ürettiğimizde yani fosforilasyon yaptığımızda biraz su çıkıyor ve suyu kullanarak da bunu defosforilasyon yaparak yıkıyoruz.
Burada ekstra belirtmem gereken bir şey var mı? Diye var. Yani burada bu hidroliz olduğunu da dehidrasyon olduğunu zaten biliyorsunuz. Onu ekstra bahsetmem gerek. Ha, burası önemli. Yani burası önemli ama şuradaki şeyi de okumak istiyorum. ATP fosfat grubu arasında yer alan bağlar hidrolizle kırılabilir. En uçtaki fosfat bağı kırıldığında bir molekül inorganik fosfat ATP'den ayrılır. ATP ADP haline gelir. Bu tepkimelerde molekül ATP'nin ADP hidroliziyle enerji açığa çıkar. Standart koşullarda laboratuvar ortamında 1 mol ATP hidrolizi 7,3 kilokalori enerji açığa çıkar. Ancak bu olay hücre içinde gerçekleşirse 13 kilokalori enerji harcar. Neden peki bunların arasında fark var? Çünkü laboratuvarda yaptığımızda orada bir takım işlemlerden geçiyoruz. İşte ne bileyim orada sıcaklığıdır, şudur budur. Laboratuvar ortamlarındaki etkiler yüzünden orada biraz enerji kaybı oluyor. Ama hücre için yapınca tam verimli diyebiliriz kısmen. Şimdi gelelim fosforilasyon çeşitleri. Eğer fosforilasyon çeşitlerini bilmiyorsanız veya anlamıyorsunuz veya anlamayacaksanız hücresel solunum, kemosentez bunlarda sorun yaşarsınız. Çünkü bunlarda kullandığımız şeyler. O yüzden burayı iyice öğrenelim. Canlı organizmalarda ATP moleküllerinin üretilmesi substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon ve fotofosforilasyon olmak üzere 3 çeşittir. Substrat düzeyinde, oksidatif ve fotofosforilasyon. Tamam. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Yapısında fosfat bulunduran bir substrattan enzimler aracılığıyla bir fosfatın ATP'ye aktarılması sayesinde ATP sentezlenmesine fosforilasyon denir, okumayacağım. Çok zor okuması. Bu düzeyinde fosforilasyon oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon yapan tüm canlı hücrelerde gerçekleşen ortak bir olaydır. Substrat düzeyinde o fosforilasyon gerçekleşme şekli gösterilmiştir. Biraz yakından bakalım. Şimdi burada bir tane fosfatımız var. Enzimimiz var. Buradaki organik molekülümüz ürüne dönüşüyor ve buradaki ADP'miz de bu olayla ATP'ye dönüşünce bu enzim sayesinde kazandığımız bu yola substrat düzeyinde fosforilasyon diyoruz. Oksidatif fosforilasyon. Organik moleküllerin yıkımıyla ve inorganik moleküllerin oksitlenmesiyle sonucu elektron açığa çıkar. Bir daha okuyalım. Organik moleküllerin yıkımıyla veya inorganik moleküllerin oksitlenmesi sonucu elektronlar açığa çıkar. Bu elektronların elektron taşıma sisteminde yükseltgenme ve indirgenme reaksiyonları taşınması sırasında oluşan enerjiden ATP sentezlenmesinde oksidatif fosforilasyon denir. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve kemosentez yapan canlılarda ATP'nin çoğu oksidatif fosforilasyonla oluşur. Ne kadar zor terimleri. Ah, çok sıcak. Çok sıcak. Bu sıcakta ders çalışılır ya. Fotofosforilasyon. Klorofil molekülünün ışık enerjisini kullanarak, adında foto var. Klorofil molekülünün ışık enerjisini kullanarak ATP'ye inorganik fosfat eklenmesi yoluyla ATP sentezlenmesine fotofosforilasyon denir. Fotofosforilasyonla sentezlenen ATP molekülü fotosentezde kullanılır. Başka bir metabolik olay için kullanılmaz. Çok önemli. Fotofosforilasyon fotosentez yapan canlılar klorofil bulunduran hücrelerin ışık ve su varlığında gerçekleşir. Evet, bu kadardı. Şimdi geldik geldik fotosenteze. Şimdi neymiş bu? Keşke fotosentez yapabilsem de. Yani hem fotosentez hem şu anki varlık durumumu korusam hem de ekstra fotosentez yapabilsem zor durumlar için. Ve o enerjiyi depo edebilsem çok güzel olmaz mıydı? Çok güzel olur. Umarım doktor olursam onu da bulacağım. Tamam. Evet, fotosentez. Güneş yeryüzündeki ana enerji kaynağıdır. Canlıların güneş enerjisini doğrudan kullanması ya da bu enerjiyi depolaması mümkün değildir. Bu yüzden güneş enerjisinin canlılar için kullanılabilir hale gelmesi gerekir. Güneş enerjisinin canlılar kullanabileceği enerji şeklinde dönüşmesi fotosentezle sağlanır. Klorofil pigmenti bulunduran canlıların ışık enerjisini kullanarak inorganik maddelerden organik maddeler sentezlenmesine fotosentez denir. Fotosentezle ışık enerjisi organik moleküllerde depolanan kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. İnorganik maddelerden organik madde sentezleyen canlılara ototrof. Organik madde sentezi sırasında ışık enerjisini kullanan ototroflara ise fototrof veya fotosentez canlılar denir. Bitkiler, tam parazitik bitkiler hariç, fotosentetik bakteriler, fitoplanktonlar, algler ve göklenen fotoototroflar canlılara örnektir. Bütün bitkiler fotoototroftur derlerse ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Ne hariç? Tam parazit, tamam. Organik besinlerde sentezlenmeyen ve dışarıdan hazır olarak alan canlılara heterotrof canlılar denir. Heterotrof canlılar besin ihtiyaçlarını ototroflardan ya da diğer heterotroflardan karşılar. Oh, keyif. Evet, fotosentezin canlılar için önemi. Fotosentez üretilen organik besinler canlıların hücre yapısına katılır. Canlılar bunu besin kaynağı olarak kullanır ve bu besinleri solunum olaylarıyla parçalayarak yaşamı için gerekli enerji kazanır. Dolayısıyla fotosentez ekosistemlerde besin ve enerji akışının temelini oluşturan en önemli biyolojik olaylardır. Fotosentetik canlılar karbondioksit kullanarak kendisi ve diğer canlılar için gerekli besin ile oksijen üretir.
Oksijenli solunum yapan canlılar enerji üretmek için bu besin ve oksijeni kullanarak atmosfere karbondioksit verir. Böylece oksijen ve karbondioksit döngüsü gerçekleşmiş olur. Falan filan. Falan filan. Bazı bitkiler ise kışın yaprak döktüğü için fotosenteze daha az katkı yapar. Vay o neler. Burada ne diyor? Tamam, bunu biliyor zaten. Burada bilim adamları vermiş. Bilim adamlarını da bilmeyi verin. Veya siz okuyun ya. Ben okudum daha önce, şimdi size okumaya üşeniyorum. Tamam, siz şurayı okuyun durdurup. Şurası önemli. Şurayı okuyayım. Philip Blackman fotosentez hızını fotosentezi etki eden faktörlerden miktarı en düşük olana göre belirten kurala minimum kuralı denir. Bunu zaten ileride birkaç kere daha bahsediyoruz zaten. Orada daha detaylı anlatacağım. Cornelius Brunius von Neel 1930'larda bitkiler tarafından salınan oksijenin daha önce düşünüldüğü gibi karbondioksitten değil su moleküllerinin bölünmesinden geldiğini belirtmiştir. Ayrıca karbondioksit kullanarak kendi besinini kendisi üreten ancak atmosfere oksijen vermeyen bakterilerle çalışmalar yapmış. Bu çalışmalar sonucu bakterilerin su yerine H2S kullandığında yan ürün olarak kükürt açığa çıktığını saptamıştır. İlginç. Ha, bir de Hill reaksiyonumuz var, ondan bahsedelim. Işık su uygun bir hidrojen yakalayıcısı bulduğunda kloroplastların oksijen oluşturabilecekleri görmüştür. Elektron alıcısının sudaki hidrojeni tutarak oksijeni serbest bıraktığı açıklanmıştır. Burayı bir daha okuyalım. Elektron alıcısının sudaki hidrojeni tutarak oksijeni serbest bıraktığını açıklamıştır. Buna da Hill reaksiyonu verilmiştir. Adı verilmiştir. Elektron alıcısının sudaki hidrojeni tutarak oksijeni serbest bıraktığı neymiş bu Hill reaksiyonu? Hill reaksiyonu nedir? Elektron alıcının sudaki hidrojeni tutması ve oksijenin açığa çıkması. Ne oluyor? Ne koyayım ya? Dağda oturuyor sanki. Bir su molası. Bir su içeyim. Su içeyim. Evet. Falanlar filanlar. Falan. Kalbim malbim. Can çut çat işten bağımsız. Tamam, şimdi şurası önemli. Oraya bakalım. Oğlum bu ne? Bekle. Ananızı bana bu sıcakta cam kapattırıyorsunuz ya. Zaten sıcak bir de sizle uğraşıyorum. Fotosentezin kimyasal denklemi aşağıdaki gibi yazılabilir. Nasıl yazılıyormuş? 6 tane karbondioksit, 12 tane su, 1 tane glikoz, 6 tane oksijen, 6 tane H2O. Genelde insanlar buradaki suyu yazmazlar. Çünkü burada bunlar sadeleşiyor. O yüzden biz nasıl yazıyoruz? Karbondioksit artı H2O eşittir C6 12 O6 artı oksijen. Tabi burada katsayıları da yazabilirsiniz ama ben yazmayı üşeniyorum yani. Şunu da yazalım. Tamam. Fotosentez olayında su hem tüketilir hem de üretilir. Bu cümlenin önemliliği şaka mı? Fotosentez olayında su hem tüketilir hem de üretilir. Bunu aklınıza tutun çünkü herkes biliyor suyun üretildiğini. Suyun tüketildiğini ama suyun üretildiğini herkes bilmez. Fotosentezde karbon kaynağı sadece karbon... Burada başka bir şey var mı? Falan. Ha, şurayı anlatalım. Bitkilerde, siyanobakterilerde, öglenada ve alglerde fotosentezin denklemi aşağıdaki gibi yazılıyor. Yani bizim bildiğimiz şekilde. Ama kükürt bakterisinde nasıl yazılır biliyor musunuz? Burada 12S yani kükürt çıkıyor. Oksijen yerine kükürt çıkıyor. O yüzden burası önemli. Şurayı okuyalım. Sonuç olarak tüm fotosentez çeşitlerinde ortak olarak karbondioksit tüketilip glikoz üretilmektedir. Ancak tüketilen hidrojenli bileşikler aynı olmayıp atmosfere verecek yan ürün çeşidi değişmiyor. Burada H2S kullanılıyor su yerine. Elektron kaynağı olarak suyun kullanıldığı fotosentez reaksiyonlarına giren ve falan filan. Şimdi ben size anlatayım. Burayı siz de bakarsınız isterseniz. Ama ben kendim anlatıyorum. Şimdi burada karbondioksitimiz var. Burada H2O'muz var. Burada neyimiz var? C6, H12, O6. Bunu yazıyorsun. Yazdığın gibi şunu yapıyorsun. Siktir. Yazıyorsun. Tamam, bunu buraya getiriyorsun. Bunu buraya getiriyorsun. Bunu da buraya getiriyorsun. Bitti. Bütün soruları çözdüm. Yemin ediyorum bütün sorular bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bunu yaptın ya, hepsini alayını çözersin. Karbondioksit, karbonu, karbondioksitin karbonu. Bunun karbonuna gidiyor, burada karbon var. Bunun oksijeni buraya gidiyor. Bunun hidrojeni de buraya gidiyor. Ama şunu yapmazsan çözemezsin. Kafan karışır. Bak. Bak bak. Çok aynısını yapman lazım. Karbondioksit sola yazdın. H2O'yu sağa yazdın. Ortaya C6, H12, O6 yazdın. Sonra şöyle yaptın. Yaptın. Böyle iki tane çizgi çekebilirsin. Tamam, sonra hidrojen buraya, karbon buraya, oksijen de buraya. Ama şu hareketi yapmazsan kafan karışır. Burada bundan bahsediyor yani. Buraya okumak istiyorsanız alın okuyun.
Fotosentezde rol oynayan ögeler. Fotosentez ışık yardımıyla pigmentlerin ve enzimlerin etkinliğiyle gerçekleşen bir olaydır. Sağ ol. Gerçekten. Fotosentezde görevli enzimler ve pigmentler fotosentetik bakteriler ve hücre zarında, fotosentetik ökaryot hücrelerde ise kloroplastta yer almaktadır. Burada zaman zaman prokaryotlardan söz edilse de ağırlıklı olarak bitkilerde fotosentez mekanizması anlatılacaktır. Fotosentetik ökaryotlarda gerçekleşen fotosentezde karbondioksit ve su dışında rol oynayan temel ögeler kloroplast, ışık enerjisi ve pigment. Şimdi biraz kloroplastın yapısıyla oynayalım. Neymiş, ne yapmış? Kloroplastta ne varmış, ne yokmuş? Şöyle kapalı bir kırmızı rengimiz. Şöyle. Şimdi bir tane dış zarımız var. Bir tane iç zarımız var. Aslında üçlü zar yapısı diye de geçiyor olabilir. Çünkü içeride bir tilakoid zar var. Ama kloroplastın dışı, dış zar ve iç zar olmak üzere iki bölmede. İçeride halkasal DNA'mız var. Şurada bir tane, şurada böyle bir sümüğünü atmış gibi stromamız var. Kofullarımız falan var. Ribozomumuz var daha doğrusu. Allah da bütün her şeyi birbirine karıştırdım. Bütün organelleri saydım zaten. Şey demek istedim, koful. Tamam, kofulumuz var. Sonra buradaki sıvıya ne diyoruz? Stroma diyoruz. Stroma ile karıştırırsan yumruğu yersin ağzına. Şimdi burada bu ne be? Diskler miskler var. Bu neymiş? Bak bu nişastaymış. Sonra ara lamelimiz var. Ara lameli kim üretiyor? Golgi. Bunu bilmiyordum. Kabul et. Git TYT çalış. Benim canımı sıkma. Sonra şimdi buradaki bir tane diske grana. Bunların birleşmesine granum deniliyor. Tamam mı? Yanlış mı söyledim? Ben öyle öğrendim. Bunların çok da önemli değil. Bunun bir tanesine granum, toplusuna grana deniyormuş. Bak ben de yanlış biliyormuşum. Bu yani ilginç. Ama sanki ben öyle hatırlıyordum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ya demek istedim bundaki tabii sana granumla granumun arasındaki farkı sormaz. Ama sen bil. Grana böyle toplu haldeki haliymiş. Neyse buradaki şeyleri okuyalım. Kloroplast organının dışında seçici geçirgen çift katlı zar bulunur. Kloroplastın iç kısmı ise keselerden oluşan ve tilakoid adı verilen özel bir zar ağıyla örülmüştür. Işığı absorbe etme özelliğine sahip yeşil renkli klorofil pigmentleri kloroplastın tilakoid zarlarında yer alır. Pigmentler nerede yer alıyormuş efendim? Tilakoid zarlarında yer alıyormuş. Bazı bölgelerde tilakoidler sütun halinde üst üste gelerek granum adı verilen yapıyı meydana getirir. Granumlar da ara lamellerle birbirini tutunarak ışığın daha fazla emilmesini sağlayan granayı oluşturur. Yani grana ışığın daha fazla emilmesini sağlayan. Bunu da kim dolaylı olarak yardım ediyor? Ara lamel. Kloroplastın iç kısmı ise tilakoidlerin gömüldüğü stroma adı verilen renksiz bir ara maddeyle doludur. Bence şey diyebilir mesela eğer laf oyunu yapmak isterse. Stroma adı verilen renkli bir ara maddeyle doldur derse sen ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Renksiz demek oluyor. Bu sıvıda neler var? Bence bunları çok insan önemsemez. Bence önemli. O yüzden buraya biraz dikkat edelim. Kalemimizi biraz inceltelim. Bir de ne seçelim? Kırmızı. Bu sıvıda DNA, RNA, ribozom, fotosentez için gerekli enzimler, amino asit, proteinler, lipid ve nişasta yer alır. Bak gösterdik biz onu anlattık. Tamam. Kloroplast kendine ait DNA'sı olduğundan belli bir büyüklüğe geldiğinde ve ihtiyaç duyulduğunda hücreler çekirdeği kontrolünde kendine eşleyerek çoğalabilir. Kloroplast içindeki gerçekleşen tepkimelerde görevli enzimlerin üretimini stroma içindeki ribozomlar yapar. Kloroplastlarda üretilen ATP'ler fotosentez tepkimelerinde kullanılır. Fotosentez basit bir reaksiyon değil. Farklı evrelerden oluşan reaksiyon zinciridir. Bu evreler kloroplastın farklı yerlerinde gerçekleşir. Tilakoidlerde güneş enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülür. Stromada ise bu enerji karbondioksitin indirgenmesiyle şekere dönüştürülür. Işık enerjisi falan filan. Fotomoton. Burada şunu bilseniz yeter. Kutsayamam mor. Bunu biliyorsun, renklerin gidişi tamam ya, bunu da biliyorsun abi, bu yaşına gelmişsin. Tamam, kırmızı, işte turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Aşağı doğru gidince frekans artar, lambda azalır. Zaten lambda eşittir V bölü F'dir. Zaten frekans azalırsa lambda azalır. En yüksek lambda bundadır. Frekans da enerjide doğru orantılıdır. Neden? E eşittir H. HF yazabiliriz. F zaten H Planck sabit olduğundan dolayı sabit bir sayı, kaç olduğunu unuttum. Pigmentler. Renkleri soğuran maddeleri pigment denir. Farklı pigmentler farklı dalga boylarındaki ışığı soğurur. Soğurulmayan ışınları ise geçirir veya yansıtır. Bitkilerde çeşitli renklerde görünme sebep olan başlıca pigmentler vardır. Bunlar klorofil, karoten, ksantofil, likopen. Şimdi likopen kırmızı, ksantofil sarı, salı nereden? Sarı, karoten de turuncu. Umarım doğru söylemişimdir. Ben nereden aklımda tutuyorum? Likopen K'den kırmızı, ksantofil S'den sarı, karoten de. Karoten bana çok havucu anımsatıyor. Yani havucu anımsatıyor. Ben bilmiyorum, o yüzden turuncu diyorum. Klorofil pigmentlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyum. Magnezyum önemli. Magnezyum atomları bulunur. Klorofil canlılarda bir de demir muhabbeti var. Klorofil canlılarda yeşil renk görünümüne sebep olur ve ışık enerjisini emer. Yapılardaki elektron ışık enerjisini ETS elemanlarına aktarır. Işık enerjisinin kimyasal enerji dönüşümünü sağlar. Geldik demir muhabbetine. Demir elementi klorofilin yapısına katılmadığı halde ortamda mutlaka bulunmalıdır. Çünkü demir elementi klorofilin sentezlenmesinden sorumlu enzimin kofaktörüdür. Aynı şekilde ışığın da ortamda mutlaka bulunması gerekir. Bitkilerde plastitlerin içinde bulunan turuncu renkli karoten, sarı renkli ksantofil, kırmızı renkli likopen doğru söylemişim.
Bunlara karotenoidler diyoruz. Karotenoidler fotosentez yapmaz. Önemli bir yere geldik. Karotenoidler fotosentez yapmaz. Ancak klorofilin soğurduğu ışınlardan farklı dalga boylarındaki ışınları soğurarak klorofili aktarır. Bununla birlikte bazı karotenoidler fazla ışığı emerek klorofilin zarar görmesini engeller. Sigorta gibi diyebiliriz yani. Biraz şurayı inceleyelim. Tamam. Bu neymiş? Neyse. Bu bir soru tipi de. Bunu biliyorsunuz herhalde. Tekrar anlatmama gerek var mı? Gerek yoktur. Yani buradaki ışığı yansıttığı için fotometrede çok çıktı. Burada ışığı kullandığı ve soğurduğu için az çıktı falan filan muhabbetini biliyorsunuzdur. Şimdi geldik fotosentez reaksiyonları. Fotosentez olayı ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız Calvin döngüsü. Işıktan bağımsız reaksiyonların diğeri de Calvin döngüsüdür. Reaksiyonlar o iki evrede gerçekleşir. Ökaryot hücrelerin kloroplastında gerçekleşen reaksiyonlar aşağıda gösterilmiştir. Şimdi. Çok kaotik duruyor değil mi? Ben burayı size anlatayım. Ben burayı buradan anlatmayayım size, ben kendim anlatayım. Hem bana da tekrar olmuş olur. Nasıl yapalım? Şuraya çizelim. Şimdi iki tane kutu çizdik. Tamam mı? Buraya ne girsin? Buraya sarı yapalım. Buraya ne girsin? Buraya ışık girsin. Işık mı girsin? Buraya vazgeçtim. H2O girsin. Buraya H2O girsin. Buraya buna su çıksın. Tamam mı? Sonra burası ışığa bağımlı. Işığa bağımlı evre. Tamam mı? Sonra buraya karbondioksit girsin. Buradan da glikoz çıksın. Burada ATP ve NADPH üretilsin. Buradan da NAD artı ve ADP üretilsin. Sonra geri bunlar buraya gelsin. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Bütün sorular bitti çünkü. Bütün soruları doğru yaptım. Bir de burası da Calvin döngüsü. Burası stromada. Stroma. Burası tilakoid zarda. Tilakoid. Böyle bir şeyler. Bunu çizebiliyorsan bitti. Bütün soruları yaparsın. Şimdi bakalım doğru mu yapmışım? Doğru yapmışım da. Bir an bir tık endişelendim acaba bir şey yanlış mı yaptım diye. Yok. Orada şunu şey yazacaktım. Burada ışık çarpıyor buraya. Falan filan. Burada da o muhabbetin aynısı. Su girdi, oksijen çıktı. ATP ve NADPH çıktı. Buradan bunlar geldi falan filan. Tamam, her şeyi doğru yapmışım. Şimdi okuyalım bakalım ne diyor. Işığa bağımlı reaksiyonlar. Fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonları ökaryot hücrelerde kloroplastın tilakoid zarlarında, prokaryot hücrelerin ise hücre zarı kıvrımlarında gerçekleşir. Bu reaksiyonlar ışık olmadan gerçekleşmez. Bu evrede ışık enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülüp ATP içerisinde geçici olarak depolanır. Işık enerjisi kimyasal enerjiye dönüşüyor. Tamam. ATP içerisinde geçici olarak depolanır. Fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonları evresinde gerçekleşen olay ışığın bir fotosistem tarafından toplanması şeklinde gösterilmiştir. Burayı inceleyelim. Bak şimdi. Burada neyimiz var? Bir adet suyumuz var. Buradaki sudaki su burada fotoliz oluyor. Nasıl fotoliz oluyor? Işık çarpıyor buraya. Buradaki hidrojenleri NADP, NAD tutup, NADP tutup NADPH'e dönüşüyor. Sonra burada 1 bölü 2 O2 çıkıyor. Buradaki iki elektron klorofilden ayrılıyor. Ve yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri gerçekleşiyor ve ATP sentezleniyor. Şimdi okuyalım. ATP sentezi için klorofilin ışığı soğurması ve ışık tarafından uyarılmış elektronların klorofilden ayrılması gerekir. Aynısı burası ince bir yer. Yani burayı biraz yavaş okuyacağım. Tamam. ATP sentezi için klorofilin ışığı soğurması ve ışık tarafından uyarılmış elektronların klorofilden ayrılması gerekir. Elektronlardaki enerjiden ATP sentezi yapabilmesi için de elektronları tutulacak bir sisteme ihtiyaç vardır. Bu amaçla kloroplastların tilakoid zarlarında ETS yer alır. Yani ETS nerede yer alıyormuş? Kloroplastın tilakoid zarlarında. Klorofilden ayrılan elektronlar redüksiyon ve oksidasyon reaksiyonları ile ETS'yi oluşturan molekülden diğer moleküle aktarılır. ETS'de elektron alan moleküller indirgenirken elektron veren, moleküller ise yükseltgenirken klorofilin kaybettiği elektronu tekrar kazanması gerekir. Klorofil kaybettiği elektronu sudan klorofil kaybettiği elektronu nereden karşılar? Yani her şey çok önemli burada ya.
Klorofil kaybettiği elektronu sudan karşılar. Bu aktarım sırasında elektronun kaybettiği enerjiden yararlanarak ATP sentezlenirken bir kısmı da ısı enerjisi şeklinde sistemden uzaklaştırılır. Bu şekilde ışık enerjisi ATP sentezlenmesinde fotofosforilasyon denir. Burayı bir daha okuyalım. <clears throat> ETS'de elektron alan moleküller indirgenirken elektron veren moleküller ise yükseltgenir. Klorofilin kaybettiği elektronu tekrar kazanması gerekir. Klorofil kaybettiği elektronu sudan karşılar. Bu aktarım sırasında elektronun kaybettiği enerjiden yararlanarak ATP sentezlenirken bir kısmı da ısı enerjisi şeklinde sistemden uzaklaştırılır. Burayı ezberleyin gerekirse, tamam mı? Veya öğrenin. Burayı bilin ama. Bu şeyde ışık yardımıyla da parçalanmasına fotoliz diyoruz. H2O'yu 2 elektron, 2 hidrojen, 1 bölü 2 O2 parçaladık. Suyun parçalanmasıyla açığa çıkan hidrojenler bir çeşit koenzim olan NADP yani nikotinamid adenin dinükleotit fosfat ile tutularak NADPH molekülünü üretilir. Bakın bunun adına dikkat edin. NADP var. Çünkü oksijenin sonunda NAD artılar var. Tamam mı? Onlarla karıştırmayın. NADPH molekülü üretilir. Fotoliz sonucu açığa çıkan oksijenin fazlası atmosfere bu evrede verilir. Çok önemli. ATP ve NADPH ise fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında kullanılır. Bu durumda suyun fotolizi fotosentez için 3 önemli işlevi vardır. İlki besin için hidrojen kaynağı. İkincisi klorofil için elektron kaynağı. Üçüncüsü atmosfer için oksijen kaynağı. Bu soru olarak gelir. 1-2 sorusu. 38. soru olarak gelebilir. Bir daha okuyalım. Suyun fotosentez için 3 önemli işlevi var. 1. Besin için hidrojen kaynağı. Klorofil için elektron kaynağı. Atmosfer için oksijen. Besin için hidrojen, elektron, oksijen. Tamam. Işıktan bağımsız reaksiyon Calvin döngüsüne gelelim. Bu stromada oluyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlar fotosentez ökaryotlarda kloroplastın stromasında oluşur. Stromasında fotosentez çok yoruldum, okuyamıyorum. Bir su molası. Su için. Tamam. Şimdi ışıktan bağımsız reaksiyonlarda fotosentezlik ökaryotlarda kloroplastın stromasında, fotosentezlik prokaryotlarda ise sitoplazmada gerçekleşir. Işığın kullanılmadığı bu reaksiyonlar 1961 yılında Calvin tarafından bulunmuştur. Bu nedenle reaksiyonda Calvin oldu. Ben de bir şey bulursam adını kendi soyadımı koyacağım. Işıktan bağımsız reaksiyonların gerçekleşebilmesi için ışığa bağımlı reaksiyonlara ihtiyaç vardır. Önemli. Çünkü ışığa bağımlı reaksiyonlar safhasında açığa çıkan ATP ve NADPH'a ihtiyaç duyulur. Bu nedenle ışıktan bağımsız reaksiyonlar doğrudan ışığa bağımlı değildir. Bu safhadaki reaksiyonlar enzimatik tepkimeler olduğu için sıcaklık değişimlerine karşı hassastır. Yüksek sıcaklık ışıktan bağımsız reaksiyonlarda kullanılan enzimlerin yapısına zarar verebileceği için sitoplazmayı, fotosentezi yavaşlatır. Enzimlerin kullanıldığı bu tepkimelerde klorofil ve ETS kullanılmaz. Klorofil ve ETS kullanılmaz. Size anlattım zaten. Bu ikinci kutu hatırladınız mı? Karbondioksit giriyordu. İndirgenmesiyle pigal molekülü, yani pigal molekülü ne demek? Glikoz oluşmadan önceki bir ön form diyebiliriz. Sonra NADPH'e indirgediğimiz şeyi NADP'ye geri yükseltiyoruz. ATP'ye de ATP'de ADP'ye dönüşüyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlar karbondioksitin şekere indirgendiği metabolik bir evredir. Işığa bağımlı tepkimelerde gelen ATP'lerin defosforilasyonu ile açığa çıkan enerji yardımıyla karbondioksit ile NADPH hidrojenleri birleştirilir. 3 karbonlu fosfogliseraldehit molekülü sentezlenir. Pigal, glikoz, sukroz ve diğer organik moleküllerin sentezinde kullanılan bir anahtar molekülü, yani diğerlerine dönüşebilir demek istiyor. Dönüşüm sırasında açığa çıkan NADP artı ve ADP ve inorganik fosfat molekülleri ise stromadan granaya aktarılır ve ışığa bağımlı reaksiyonları yeniden NADPH ve ATP sentezinde kullanılır. Organik moleküllerin sentezi. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda sentezlenen glikozların bir kısmı solunumda kullanılır. Bir şeyi unuttum, fark ettim de. Fotosentez reaksiyonu ışıktan falan filan kullanılır. Geriye kalan glikozların fazlası ise ışıklı ortamda nişasta şeklinde depolanır. Çok önemli bir yere geldik. Vallahi çok önemli. Nişasta şeklinde depolanır. Bunun amacı hücrenin osmotik basıncını dengelemektir. Yani biz nişasta niye, biz değil de aynı mantık bizde de var bu arada. Bitkiler niye nişasta depoluyor? Çünkü osmotik basıncı dengelemek için. Biz niye glikozu glikojen şeklinde depoluyoruz? Yani nedenlerinden biri diyebiliriz. Osmotik basıncı dengelemek için. Bunun mantığını da bilin. Fotosentez reaksiyonları sonucu pegalden şeker fosfat bileşiklerinden dönüşüm reaksiyonları ile yağ asidi, asidik gliserol, amino asit, hormonlar, azotlu organik bazlar sentezlenir. Hıçkırık tuttu. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda pigal molekülünde bazı molekülleri için sentezi için azot gerekir, amino asit gibi. Bitkiler azot ihtiyaçlarını topraktan azot tuzlarını alarak karşılar. Alınan azot tuzları iletim dokusuyla yapraklara taşınır. İletim dokusu ne? Ksilem floem.
Büyük ihtimal floemdir. Yapraklarda fotosentez reaksiyonları sırasında karbondioksit özümlemesi yapılırken bu azot tuzları kullanılır. Işıktan bağımsız reaksiyonlar Pigal'den sentezlenen organik moleküller gösterilmiştir. Biraz inceleyelim. Pigal'imiz var. Hormona dönüşebilir. Yağ asidi ve gliserol oradan trigliserite dönüşebilir. Neydi? Bir gliserol, 3 yağ asidi. 3 tane de H2 çıkıyor sonucunda. Azotlu organik bazlara dönüşebilir. Glikoza dönüşebilir. Glikol disakkarit ve polisakkarite dönüşebilir. Nişasta gibi. Eğer azot eklersek ne olur? Amino asit dönüşür. O da protein olarak olabilir. Burada başka söylemem bir şey var mı? Söylemem gereken. Evet, şuraya bakalım karşılaştırması. Evet, ışığa bağımlı reaksiyon kloroplastın tilakoid zarında gerçekleşir. Işıktan bağımsız ise stromada gerçekleşir. Işığa bağımlı ışık klorofil ETS görev yapar. Burada ise ışık klorofil ETS görev yapmaz. NADP artı ADP artı enerji artı H2O kullanılır. Burada karbondioksit ATP ve NADPH kullanılır. ATP, NADPH ve O2 üretilir. Ya şunu eğer benim söylediğim kutucuk mevzusunu biliyorsanız her şeyi yaparsınız abi. Başka da bir muhabbet yok açıkçası. Şimdi geldik fotosentezin etki eden faktörler. Minimum kuralından bahsetmiştim zaten. Şimdi klorofil miktarı. Burası bence gelirse gelecek en yakışıklı, en karizmatik soru bu olur. Fotosentez yapan, çünkü diğerleri klasik ama bu özel bir şey. Fotosentez yapan canlılarda klorofil pigmenti optimum koşullarda klorofil miktarı arttıkça birim zamanda oluşan ürün miktarı artar. Ancak fotosentez hızı değişmez. Bu ne demek biliyor musun? Bu çok iyi bir soru olur demek. Bak. Klorofil miktarı arttıkça birim zamanda oluşan ürün miktarı artar ancak fotosentez hızı değişmez. Yani bunu çok kişi yanlış yapar. Ya bu MEB kitabını okumayan çoğu insan yanlış yapar yani. Çünkü ben soru bankalarında fazla görmedim. Galiba şeyi gördüm. Barış Hoca'nın kitabında gördüm. Doktor Biyoloji'nin. O kadar. Klorofil miktarı arttıkça birim zamanda oluşan ürün miktarı artar. Grafiği de şu şekilde. Işık şiddeti de bir ışık kaynağı birim zaman yay ilişkin ışık şiddeti denir. Işık kaynağı şiddeti falan filan falan. Falan filan. Işık şiddetinin muhabbetinin grafiğini niye vermemiş? Vermiş mi? Ha, vermiş pardon. Bir yere kadar ışık şiddeti arttırır fakat bir yerden sonra sabit kalır. Bunu bilseniz yeter. Niye sabit kalıyor derseniz de diğer faktörler sınırlayıcı çünkü sınırlayıcı bileşen var. Anladın mı? Çünkü bir şey gibi. Hız tepkimelerinde en yavaş basamağın hız bağıntısını yazıyoruz. O muhabbet gibi düşünebilirsiniz. Sıcaklık grafiğini bence herkes biliyor ama yine de okumak isterseniz buyurun. Geldik ikinci önemli olan şey karbondioksit yoğunluğu ve klorofil miktarı muhabbeti. Karbondioksit belli bir değerin altında fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli bir moleküldür. Karbondioksit yoğunluğu arttığında fotosentez hızı belirli bir değere kadar artar, sonra da sabit kalır. Havadaki karbondioksit yoğunluğu belli bir sınır altına düşerse bir karbondioksit bağlayamaz, fotosentez durur. Yani burada zaten şey muhabbeti aynı. Bir yere kadar artar ama burada bilmeniz gereken şu. Bak sıfırdan başlamıyor. Bence burası güzel bir grafik çeldirme sorusu olabilir. Yani karbondioksitin sıfırdan başlamadığını bilmeniz gerekiyor. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bacanak formülü. Işığın dalga muhabbeti şeyi de nedir? Mor ve kırmızı alanda daha fazla fotosentez var. Yeşil alanda en az var. Burada da okuyalım ya. Bu aslında herkesin bildiği bir şey, okumaya gerek var mı? Çünkü her soru bankasında en az 3 4 5 tane sorusu var yani. O yüzden bu tekrar videosu yani konuyu baştan sona anlatıyorum. O yüzden siz okuyabilirsiniz. Evet. Çok uzun bir video oldu. Çok yoruldum. Fotosentez bitmiştir. Kemosentez çok daha kısa ve çok daha kolay bir bölüm. Çok detaylı bir bölüm. Eğer fotosentezi iyi anlamadıysanız kendiniz de buraları okumanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer bir yorumunuz veya anlamadığınız bir yer varsa yorumlara da paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.